Demokrat Parti Balıkesir 1. Sıra Milletvekili adayı İlhan Erdinç, parti üyeleriyle birlikte çarşı esnafını gezerek seçimlerde destek istedi.
İyi günler.
Evet merhabalar hanımefendi.
Tamam hanımefendi. Demokrat Parti milletvekili adayımız İlhan
Merhabalar.
Tabii.
Peki desteğinizi bekleriz genel seçimlerde. Oy pusulasında ikinci sıradayız. Ampulü geçin, kıratı seçin diyoruz. Evet. Sağ ol.
Ampul.
Hayırlı işler. Demokrat Parti adayı İlhan Erdinç, Kırat'ın süvarisi.
Hayır.
Evet. Oy pusulasında yerimiz ikinci sırada.
Evet.
Özal'ın partisinin adayı.
Abi şahlandıralım bir şöyle burayı.
Evet, şahlandıralım. Sizlerin desteğiyle beraber şahlandıracağız inşallah.
Hiç merak etmeyin. Türkiye'de 10 18 milyon aile var. Her ailede bir demokrat var. Biz iktidara talibiz.
Abi temel sağlam ama işte
Sağ sağlam.
Temel sağlam.
inşallah İnşallah.
Sağlam. Sahip çıkacaksınız.
Hareket oldu mu canlandıracağız.
Ampulü kırın atın.
Evet
Demokrat Parti mührünüzü
Az
kardeşim, hayırlı
basın iktidar
kaldı, az kaldı,
işler size.
yapın.
Sağ olun.
az kaldı.
Görün. Herkes o iş, aş nasıl göreceksiniz. Hadi hayırlı işler kolay gelsin.
Evet Ayşe Hanım nasılsınız?
İyiyim, sizler nasılsınız?
Vallahi iyiyiz. Aday olduk, çıktık yola desteklerinizi bekleriz.
İnşallah.
Oy pusulasındaki yerimiz ikinci sırada.
İkinci sırada vallahi.
Evet, Kırat'ın böğrüne böğrüne oyumuzu, evet oyunu atalım diyoruz.
Tamam.
Desteklerinizi bekleriz. Apartmana da söylerseniz seviniriz. Aday olduk, çıktık yola kendimizi tanıtıyoruz. Desteklerinizi de bekleriz inşallah. Sağ olun, teşekkür ederiz.
Allah kolaylık versin.
Sağ olun.
İktidara talibiz.
Sizin işler de canlansın bakalım biraz.
Tamam canlanacak tabii demokratlar.
Allah'a emanet.
Çünkü herkese projelerimiz var çünkü.
Allah hakkında hayırlısını versin İlhan kardeşim. İlhancığım hayırlı olsun tekrar.
Sağ ol abi, teşekkür ederiz.
Selam söyle kardeşim.
Sağ olun.
Nasılsınız, iyisiniz?
İyi, sizler nasılsınız?
Hamdolsun bizler deyiz.
Biz de aday olduk, kendimizi tanıtıyoruz.
İnşallah Allah yüzünüzü ak çıkarsın diye.
Aa, inşallah. Kırat'ın süvarisi geldi.
Biz Kırat'ın temel, temeliyiz.
Bekledin, bekledin.
Temelden gelir. Rahmetli kayınpeder bana.
Beklediğin Kırat'ın süvarisi geldi, evet.
Ben emekli öğretmenim.
Evet.
Temelden geliriz.
Bu memlekete Kırat geldiği zaman buradaki bütün dertler biter.
İnşallah. İnşallah böyle güzel bir değer lazım. İnşallah, inşallah.
Evet, işte Kırat yoktu 12 seneden beri.
Allah'ın izniyle. Evet.
Memleketin durumu bu.
Canlandıracağız inşallah. İnşallah. Evet, evet.
Evet, desteklerinizi bekleriz.
De İnşallah. Hayırlısı olsun efendim.
Tekrar Kırat'ı da bir şaha kaldıralım diyoruz.
Tamam şimdi bizim Mehmet Özcan da orada arkadaşımız.
Ha, Mehmet Bey de bizim yönetimde bir arkadaş.
Aynı aynı yönetimdeydik, şeydeydik.
Evet. Evet, evet.
Hayırlısı olsun.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Hayırlısı olsun.
Evet abi, hayırlı size.
Hayırlı olsun. Hayırlı olsun.
Sağ olun.
İnşallah elimizden geleni yaparız Allah'ın izniyle.
Peki, peki abi.
Oldu.
Size de hayırlı.
Demokrat Parti Milletvekili adayı Erdinç, esnaf ziyareti sonrası KRT Haber'e özel bir açıklama yaptı ve genel seçimlerde Kırat'ı tekrar şaha kaldıracaklarını söyledi.
Şu an e, çarşı esnafını geziyoruz. E, akşam da yakın merkez köylerde köy köy geziyoruz. Onların dertlerini dinliyoruz.
E, Bütün e, sıkıntılarını dinliyoruz. Çözümün Demokrat Parti olduğunu söylüyoruz. Memleketin genel idare edilmediği kanısındayız. Bu gezilerimizdeki edindiğim izlenim budur. Memleketin genel havasında bir rahatsızlık vardır. Bu rahatsızlığı bu seçimlerde hep birlikte gidereceğiz. Oy pusulasındaki ikinci sırada Kırat'ın böğrüne böğrüne oyları vurup Demokrat Parti'yi tekrar şaha kaldıracağız.